İşletme müdürün lan Kapı nerede ya? Bak kapıyı bana soruyor! Defol dedim sana! Defol! Aha bunlar kat! Arabam hazır burada! Ev eşyam! Nerede? Ulan ev nerede? Ne bileyim ben? Görmedin mi? Görmedim! Aaa önümde duruyor! <laughs> Aa, Amerika'daki amcanı da ben öldürürüm! <laughs> Hadi milyoner amcanın şerefine içelim! Amcamın şerefine! Söyle ya baba, söyle de Şükran'ı versin! Ulan kaçırmıyor muyuz Şükran'ı? Kaçırıyoruz! Ama işten kovuldum! Boş ver! Saat kaçta gel demişti Şükran? 12'de! 12'de mi? Saat 12'de çeyrek var oğlum! Eyvah! Oh. Geç kaldık! Bu ne? Çuval oğlum, zorla kaçıracağım demedin mi? Şükran zorla kaçır dedi! Kız haklı, her şey raconuyla olmalı. Raconuyla? Hı. Zorla kaçırıyormuş gibi yapacağım, hacı bana kızsın, ona kızmasın. Hay aklınla bin yaşa! Şimdi ben kız kaçıracağım, değil mi? Evet. Peki. Öpraşma da uyuyak! Uykum kaçtı! Hayırlı bir kısmet çıksa da şu kızı eversek ev galiba. O lazını oğlunu diyorsan ölürüm de bir inşaat işinde az gazı katmadı bana. Kapa çeneni de zıbar hadi. Nereye gidiyorsun güzel oğlum? Nereye ha, gidiyor dedim, bu? Adem şifranı kaçıracak. Ha, aman de. Korkma arkanda biz varız. Senden iyisini mi bulacak? Maşallah aslan gibisin. Aslan gibiyim. Tabii yakışıklısın. Yakışıklıyım değil mi? Tabii, kuponların da var. Var. Şükran sana deli gibi aşık! Aşık oluruz bu! <gülüyor> <gülüyor> ne duruyorsun öyleyse hadi! Ne duruyorum değil mi? <laughs> Şükran nereye kaçıracağım? Daha kaldırırsın! Burası şehir oğlum! Hilton oteline götür! Hilton? Olur! Bir... Şu fokusu Hadi! Nasıl işaret vereceksin kıza? Anlaştık. Tekir gibi miyavlayınca... Ulan amma kırdır be! Şükran çıkar çıkmaz çuvalı başına geçiririz. Biz yetişiriz hemen. Miyavuu! <laughs> Sus lan! <laughs> <laughs> Altıma işeyeceğim Allah'ım! <laughs> Sus <gülüyor> ben bu konu çıkarmıyorum! <laughs> Sustur şu kediyi! <laughs> Lan, uyutmadınız beni be! Aaa, kız benim! Tabii! Sen demedin mi? Kaçırıyorum işte! Kız sus! Sevgilinim, kalka! Kangarı <laughs> nirdesi! Salak herif! Ne oluyor ya? Şşş. Adem Şükran'ı kaçırıyor! Ulan ne halt ettin? Kız kaçırıyorum! Aha. İncitmeyen kız ulan! <laughs> Yetişin ümmeti <belki> Muhammed! Karımı <laughs> kaçırdılar! Ne diyorsun hacı efendi? Aha Safiye mi kaçırdılar? Şu salağın ettiğine bak! Aa, <laughs> Allah Allah, Sabiye teyze şükran nerede? Gidip şükranı kaçmayın bari! <laughs> Aha lan geç yine! Allah! Allah cezanı versin, emin! Salak, ne olacak? Hadi kendine gel! Hacı baba, ver şu kızı lan. bana ya! Ne olur! Lan ne bokuna istiyorsun lan aşk köpek! Hacı sonra... ne Şükran nerede? Karanlıkta anasını kaçırmışım. Lan bırak ne olur etme hacı O sarhoş kusuruna Basma geber! Kaçılır! Lan ırz düşmanı! <laughs> Sana söylüyor! <laughs> evet! Sana söylüyor! <gülüyor> <gülüyor> lan ikinizi birden geber Kerim lan! Lan bırak yok! Lan bırak lan! Ben ne yapacağım şimdi? <laughs>